Merhaba arkadaşlar, bir kilogramlık, iki kilogramlık ve dört kilogramlık paketlerimiz var. Şu ifadeler verilmiş. iki tane bir kilogramlık paket almak yerine bir tane iki kilogramlık paket alınca yüzde beş kazançlı oluyoruz. Burada bir kilogramlık paket fiyatlarına on x demek istiyorum. Diğerinin fiyatını şu şekilde bulacağız. iki tane bir kilogramlık alırsak yirmi x yapar. yüzde beş kazançlıyız. Yani yüzde beşini hesaplamamız gerekiyor. beş bölü yüz ile çarpıyorum. X değerim buradan bir gelecektir. Yani bir x kadar kazançlıyız. Normalde yirmi x vermemiz gerekiyor. bir x'i düşersek on dokuz x. Yani iki kilogramlık paketlerin fiyatına on dokuz x diyebiliriz. Daha sonra şu bilgi verilmiş. dört paket bir kilogramlık almak yerine bir paket dört kilogramlık almak yüzde on kazançlı. dört paketi kırk x yapar. kırk x'in yüzde onunu hesaplayacağız. on bölü yüzde çarpıyorum. Birer tane sıfır siliyorum. Buradan dört x çıktı. kırk x'te dört x kazançlıyız. Yani kırk x'ten dört x çıkarsa dört kilogramlık paketler otuz altı x diyebiliriz. Bu marketten altı kilogram pirinç alacağız ve en az ücreti ödememiz gerekiyor. Kazançlı olanları seçeceğiz. Yani bir tane dört kilogramlık, bir tane de iki kilogramlık alacağız. Toplarsak otuz altı x, on dokuz x daha elli beş x yapar. elli beş x için ödediğimiz ücret altmış altı T L. on bire bölersek altı, on bire bölersek beş. Yani x değeri altı bölü beştir. Sorumuz şu: bir kilogram ağırlığındaki pirinç paketinin fiyatı kaç T L'dir? on ile altı bölü beşi çarpacağız. on çarpı altı bölü beş. onu beşe böldüm iki. iki ile de altıyı çarparsak on iki T L'ymiş. Yani cevabımız C seçeneğidir. İyi çalışmalar.